Merhaba, ben Doçent Doktor Bora Canbula. Bu videoda size uzaktan eğitim amacıyla grafik tabletlerimizi nasıl kullanacağımızı göstereceğim. E, satın alımını yaptığımız ve birimlere gönderdiğimiz grafik tabletler şu şekilde: Wacom'un One by Wacom e, Medium modelleri. Bunlar birimlerinize ulaşmış durumda. Bunları nasıl kullanacağız? Hemen şöyle yine okulumuzun, üniversitemizin ana sayfasına bir giriş yapalım. M C B U nokta edu nokta T R adresinden ve e, uzaktan eğitim için Microsoft Teams için ayırdığımız özel sayfaya girelim. Şöyle şu linkten. Burada hem rehber videolarını paylaşıyoruz biliyorsunuz, hem de çeşitli programların, driverların indirme e, linklerini koyuyoruz. Bakın, grafik tablet sürücüsü One by Wacom demiş. Muhakkak e, tabletimizi bilgisayarımıza takmadan önce bu sürücüyü kuruyoruz bilgisayarımıza. Daha sonra bir kez bizden yeniden başlatmamızı isteyecek. İkinci açılışında tabletimizi U S B'den bilgisayarımıza bağlayabiliriz. Windows için olanı veya Mac kullanıyorsanız Mac için olan sürücüyü indirip bilgisayarınıza kuruyorsunuz, yeniden başlatıyorsunuz ve sonra grafik tablet kullanılabilir hale geliyor. Şimdi isterseniz grafik tabletin bir iki ayarından bahsedeyim. Şöyle Wacom Desktop Center'ı açayım. Buradan tabletle ilgili ayarları nasıl yapabileceğimize bakalım. Evet, önümüze geldi. Tabletimiz One by Wacom gördüğünüz gibi. Kalem ayarları özellikle işinize yarayabilir. Şöyle kaleme tıklayalım. Kalemde benim değiştirdiğim, size de tavsiye ettiğim değiştirmeyi şu bölümde, e, kalemin önündeki düğmenin ayarı için kullanabileceğiniz seçenekler var. Ben öndeki düğmeyi genelde sil olarak kullanıyorum. Böylece bir şey yazarken oraya basılı tutup gezdirirsem yazdığımı da siliyor. Sağ tıklama olarak da diğer butonu tercih etmişim gördüğünüz gibi. Buradan çeşitli ayarlamaları yapabilirsiniz kaleminizle ilgili. Şöyle şunu kapatalım. Şimdi peki nasıl kullanacağız? Biliyorsunuz Teams'in içinde, e, canlı şekilde ders anlatırken bir whiteboard uygulaması var ama bu whiteboard uygulaması hem kayıtlarda gözükmüyor hem de çok açıkçası verimli değil. Yine az önce bulunduğumuz sayfaya dönersek C H B Üniversitesi'nin sitesinde yayınladığımız linklere, burada bir program daha sizinle paylaştık. Epic Pen ekrana yazı yazma programı diye. Bu linke tıklayalım. Yine bizi bir programın web sitesine götürecek. Buradan Epic Pen programını indirip bilgisayarımıza kurabiliriz. Şöyle hemen çalıştırayım sizin için bu programı. Benim bilgisayarımda kurulu. Epic Pen programı ne işe yarıyor? İstediğiniz bir yere ekranda yazı yazabilmenizi sağlıyor. Özellikle e, sunumlar açıp sunumun üzerine yazabilirsiniz. PowerPoint'in içinde de var gerçi kalem fonksiyonu. Tabletinizi kullandığınızda göreceksiniz ama bu herhangi bir özellikle program üzerinde bir ders anlatan e, öğretim üyeleri için çok faydalı olacaktır. Kalem seçeneğini seçtikten sonra renkleri de istediğim gibi ayarlayabilirim. Ne yapıyorum? İstediğim yerine ekranın Yazı yazabiliyorum. Gördüğünüz gibi gayet de güzel şekilde istersen boyutunu değiştirebilirim. Bu bir seçeneğimiz Epic Pen ücretsiz bir program. Ücretsiz fonksiyonları bizim için gayet iş gören nitelikte olacaktır. Şöyle temizleyebilirim. Çıkmak için de yine çalıştırdığınız yerden önce tabii imlece geçiş yapın. Çalıştırdığınız yerden şöyle sağ tıklayıp pencereyi kapat diyebilirsiniz. Bununla beraber yine Teams için hazırladığımız rehber sayfalarında bir de görsel materyaller paylaştık. Beyaz tahta ve siyah tahta diye iki tane e, H D boyutlarda bin dokuz yüz yirmiye bin seksen resim paylaştık sizinle. Bunlar ne işe yarayacak? Örneğin benim bilgisayarımda şu anda inmiş vaziyette beyaz tahta görselini açayım. Gördüğünüz gibi bir tahta formatı gibi ve Windows'un fotoğraf görüntüleyicisinde açtı bakın. Şöyle şuradan şu seçeneği yap-, seçerek tam ekran yaparsam bu fotoğrafı tamamen ekranımı bir neye dönüştürecek? Sanki beyaz tahtaya, sınıflarda kullandığımız tahtaya dönüştürecek. Bir yandan tabletin kalemini de elime alıp tablete yaklaştırdığım anda bakın dikkat ederseniz ekranımın üstünde bir takım kontroller çıktı. Şöyle. Buradan Windows'un kendi fotoğraf düzenleyicisi bu. Gayet güzel kullanabilirsiniz. E, tecrübeme göre söylüyorum ki e, en e, aslında efektif yöntem de bu. Böyle bir görsel arka plan üzerinde Windows'un kendi fotoğraf düzenleyicisini kullanmak. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Boyutunu seçebilirsiniz. Kalem tipleri de mevcut burada. Ne yapabilirsiniz? İşte istediğiniz gibi e, bu tahtayı kullanabilirsiniz. Mesela şu anda biraz herhalde kalın olmuş değil mi? Şöyle yapalım. Biraz boyutunu düşürelim. Ne diyelim? Mesela şöyle ben bir de konu belirleyeyim. Bugün ayın on dokuzu. Şöyle on dokuz Mart iki bin yirmi diye de söyleyeyim. İstediğim konuyu anlatabilirim. Şeklini çizebilirim. Gayet e, kullanımı basit, kolay bir ortam. Diğer taraftan e, yaptıkça da şöyle şuradaki disket butonuna tıklayıp bir kopyasını da kaydede kaydede de ilerleyebilirsiniz. Daha sonra bir sunum haline getirmek için bu seçenek de mevcut. Dediğim gibi e, Teams'in içindeki whiteboard fonksiyonu her ne kadar e, doğrudan içe gömülü bir fonksiyon olduğu için güzel gibi gözükse de hem kayıt aldığımızda kayıtta çıkmaması hem de bu kadar e, elverişli olmaması bana göre bir problem. Bu seçeneği değerlendirirseniz çok daha e, etkin ders anlatacağınızı, akıcı ders anlatacağınızı düşünüyorum. Şöyle siyah tahtaya da bakabiliriz. Siyah tahtada da benzer bir şey var. Belki bu daha çok hoşunuza gidecek. Şöyle renkleri de belirleyebilirsiniz ve e, dersinizi güzelce öğrencilerimize anlatabilirsiniz. Yine takıldığınız noktalarda Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'na başvurabilirsiniz. Hoşça kalın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.